Çok sevdiğim bir yaylada 3 gün kaldım. Motora hiç dokunmadım. Gündüz koşular yaptım, doğa yürüyüşleri yaptım. Kahvemi demledim, kitap okudum. Çok keyifli zaman geçirdim.
Sabah 4.30-5'te kuş sesleriyle uyanınca güneş batar batmaz da uyku saati geliyor. Şimdi kitabımı alıp hamağa geçip şöyle keyifli uykuya dalabilirim. 5 yıldızlı otel burası. Yok 5 değil, bol yıldızlı otel.
Son gün sabah erkenden hazırlandım, yola çıkacağım. Biraz da erken yola çıkmak için acele ettim. Daha önce kaskın içinden kırk ayaklar, böcekler çıkardığım olmuştu. Yine bir keresinde yüzümü yıkayıp bir çeşmede yola devam ederken giydiğim ceketin içinde arı ısırmıştı. Yine motor botumdan birçok şey çıkarmışlığım oldu. Bu nedenle tüm ekipmanlarımı kontrol edip öyle giyindim. Çaylaklık yapmadan usta bir motorcu olarak. Çantaları motora taktım, motoruma bindim, ekipmanlarımı giydim ve o sert, kötü zeminli, bol virajlı yoldan aşağı doğru inmeye başladım. Kadranda bir şeyler oynar gibi oldu. Ben anahtarın ucundaki diğer şeyler zannettim. Ama o biraz fazla oynayınca göz ucuyla baktım. Yeşil kocaman bir kertenkele orada hareket ediyordu. Panik yapmadım. Yavaşça inişe devam ettim. O da garibim korkuyla üzerime atladı. Çenemi içeri dayadım kaskın arasından içeri girmesin diye. Ve elimle kenara attım, yola devam ettim. Virajı indim ve sonra mola verip şunu söyledim.
Olay değil, olay değil. Tamamen çaylaklık.
Biraz panik olsam, freni asılsam, yüklü motor, dönüşlü ve çok kirli bir yoldu. Zemin oldukça taşlı ve çukurluydu. Ciddi yuvarlanabilirdim ve aşağısı çok tehlikeliydi. Önce buna benzer şekilde kurbağa, örümcek bir şeye denk gelmişliğim vardı. Aklınızda olsun, sadece kaskı, botu, ekipmanları değil, motorunuzu da kontrol edin, görün, öyle sürüşünüze başlayın. Bu tür içeriklere destek olmak için katılabilir, süper teşekkürle desteklerinizi belirtebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu çaylaklığı ben yapmadım çünkü motora başlarken aldığım önerilerden biriydi. Ömer abi söylemişti. Hocam önüne bir büyük çukur gelirse ondan kurtarmak için hızlı manevra yapmayı düşünme. Gerekirse yavaşla geç üzerinden git demişti. Benim de çok işime yaradı bu öneri. Bazen çukura girmemek için etrafında olup bitenin farkına varmadan deneyimsiz çaylak sürücüler hızla çukurdan kırıp başka tarafa doğru gidebiliyor. Böyle bir durumda kayabilirsiniz. Gaz kontrolünüz zor olabilir ya da bir aracın kör noktasında olabilirsiniz. Çok riskli olabilir.
Bu basit gibi görünen bir hata ama aslında daha tehlikeli sonuçlar doğurabilecek bir takım deneyimsizlik, çaylaklıklardan kaynaklanıyor.
İlk olarak büyük ihtimalle yoldaki riskleri analiz edip doğru karar verip manevrayı yapmak için yeterli zaman yaratmayacak bir hızda olabilirsiniz. Hızınız yüksek olabilir, doğru konumlanmamış olabilirsiniz veya dikkatiniz çok iyi olmayabilir, uykusuz kalmış olabilirsiniz, yorgun olabilirsiniz. Böyle zamanlarda çevresel görüşünüzü de kaybettiğinizde sadece motorun önüne baktığınızda biraz ilerideki çukuru gözden kaçırabilirsiniz. Ayrıca belki gözlerinizle ilgili bir sorun ilerlemiştir ya da vardır. Bunun için gözlük kullanmanız da gerekebilir. Kaçış manevrası yapamayacaksanız, zorlandıysanız, son anda kırmaya uygun çevresel görüşünüz yoksa
Gerekirse yavaşlayıp ve darbenin etkisini azaltmak için ayağa kalkıp çukura girin, devam edin. Etrafınızda olup bitenin farkında olmadan yapacağınız hızlı bir manevra tatsız olabilir. Sadece sağdan sürerek güvende olduğunu düşünmek bir yanılgı ve çaylaklık olabilir. Genelde yetersizlik duygusundan bu çaylaklığı yaşayabiliyoruz. Ben ilk olarak Endonezya'da sürüşler yaparken bunu yaşamıştım. Uzun bir yolda bir yığın kamyonun arasında kalmıştım ve sağdan sağdan sürdüğüm için çok ciddi tehlikeler atlatmıştım. Çünkü hep sağdan sürmek bizi güvende tutmuyor. Doğru konumlama için bazen diğer şeritleri de kullanmamız gerekebiliyor. Sağ o kadar da güvenli olmayabiliyor. Çünkü büyük ve uzun araçlar genelde oradan gidiyor. Yük taşıyan araçlar oradan gidiyor. Oradan yola bir şeyler düşebiliyor. Yol sağda çok daha kirli olabiliyor. Benim iki kez lastiğim patladı. İkisinde de sağdaydım. Yol ayrımları ve katılımları yine sağda bize çok ciddi sorunlar yaşatabilir. Üç şeritli bir yolda ilerlerken hep sağda olursanız yol çıkışını son anda fark eden soldan bir araç önünüze kırabilir. Ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Ya da arkada kaldığınız büyük bir yük aracından bir şeyler düşebilir. Onu sollamaya çalışırken zorlanabilirsiniz. Bu nedenle belli bir şeridi güvenli diye düşünmek çok doğru olmayabilir. Yola, hızınıza, risklere göre konumlanmak sizi daha güvende tutacak. Güvenli bir sürüş için görünürlükle görebilmek çok çok önemli. Ve bu çaylaklık görmemizi engelleyen bir çaylaklık. Bunu maalesef ben de zaman zaman yapıyorum. Vizörünüzün veya camınızın önünü düzenli olarak temizlemezseniz görüşünüz doğrudan kısıtlanabiliyor. Önünüzdeki bir şeyi göremeyebiliyorsunuz, çukura girebiliyorsunuz, çok daha ciddi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Motora ilk başladığım zamanlar, bu videoda ikinci kez kulaklarını çınlatıyorum. Ömer abiden aldığım bir tavsiyeydi. Hocam motorda mutlaka bir bez bulundur. Hem kaskın önünü hem motoru silmek için çok yardımcı olacaktır demişti.
Siz de motorunuzda bir bez bulundurursanız, özellikle doğanın kalbinde yolculuklar yaparken hem tozdan, topraktan hem de böceklerden vizörünüz çok hızlı kirlenebiliyor. Birazcık silip yolunuza güvenle devam edebilirsiniz. Büyük motorlarla yol yaparken ya sosis çantalar ya da yan çantalar takabiliyoruz.
Özellikle tek başınaysanız yan çantalarla sürmenin en büyük avantajı özgürlük oluyor. Ben birazdan uzun koşuya çıkacağım. Yaklaşık 2,5 saat sürecek. Eşyalarım çantada. Güvenli, aklım burada kalmadan koşuya çıkabileceğim. Doğa yürüyüşleri yaparken ya da bir yerleri park edip market alışverişi, benzinde gidip ödeme yaparken aklınız arkada kalmıyor.
Ama özellikle orijinal olmayan yan çantaları taktığımızda motorumuzun boyutu ciddi oranda değişiyor. Ve ilk taktığınızda benim de yaptığım gibi bunları hesaplayamayabiliyorsunuz. Aralardan girmeye çalışırken sandıklar, sandık diyorum çantadan ziyade çünkü bayağı büyük olabiliyorlar, başka araçlara gelebiliyor. Bu benim uzun süre boyunca yaptığım bir çaylaklık. Özellikle scooter'la başlayıp freni elde kullanmaya alıştıktan sonra büyük motora geçince sanırım birçok çaylak motorcu da böyle yapıyordur. Herhangi bir yavaşlama durumunda her iki ayağı birden açarak dengede kalmaya çalışıyoruz. Böyle bir durumda dengeyi sağlamak çok daha zor oluyor. Ayrıca sadece ön frene dokunduğumuz için yere yapışabiliyoruz. Hele vitesli motor kullanıyorsanız o zaman bu daha büyük bir çaylaklık olacaktır. Motorun dengesi giderken zaten çok rahat. Tek ayak koyun, çok daha rahat dengede kalırsınız. Bir sonraki videoda yollarda, doğada bir yerlerde görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.